Evet değerli Art T V izleyenleri, sanatla bilimi kaynaştırarak meczettiğimiz bu seansta ne yapacağız? Bu seansta adeta bir yılan gibi boyu uzamış olan ve günlerdir koynumuzda beslediğimiz bu yılanı inşallah Teala öldüreceğiz. Şimdi o yılanı öldürürken bir törel diyebileceğimiz bir musiki parçası eşliğinde dam üstünde çul serer yahut yılanı öldürseler ezgisi eşliğinde inşallah şurada gördüğümüz deney yılanını öldüreceğiz. O yılanın boyu çok uzadı. Şimdi otuz santim geçti de otuz beş santime yaklaşıyor. Yılanın başı küçük kendisidir. Eğer daha fazla beklersek başımıza dert olur. Şimdi kırk santime yaklaşıyor. Onu nasıl öldüreceğiz? Şöyle öldüreceğiz. Tuvalet kağıdıyla onu silerek o yılan gibi uzamış sütunu izale edeceğiz. Yahut nötralize edeceğiz. Ama bir yılan gider, bir başka yılan gelir. Nitekim amacımız burayı hazır ettikten sonra bir başka denemede bir başka akışkan maddeyi dökerek yılanlaştırmak ve denemek. Şimdi önce biraz bu bilim ile sanatı kaynaştıran Art T V'nin öncü yaklaşımının müzikal kısmını dinleyelim. Ben tabii zor harekete geçirilen bir kişi olduğum için kendimi biraz teşvik etmek için bütün gün yılanı öldürseler melodisini zihnimde evirdim çevirdim ve akşam bu vaktinde sonunda kendimde <laughs> yılanı öldürecek takati buldum. Şimdi gerekli hazırlıkları yaptık. Yılanı inşallah şuradaki deney yılanını tuvalet kağıdıyla temizleyerek öldüreceğiz. Zaten o çok fazla yaşamıştı. Bakınız burada bile yirmi iki saat kırk dokuz dakika diyor ama bir de bir günü var bunun. Yuvarlak hesap diyelim, yirmi dört saat olsa kırk sekiz saat eder. İki gün yaşadı o yılan.
Evet. Yılanı öldürseler. Şimdi yılan budur. O yılanı törel olarak, <laughs> törenli değil, törel olarak öldüreceğiz. Biliyorsunuz törenle töre ayrı şeylerdir sosyolojide. Bakınız nar ekşili tuvalet kağıdı da bunu yaptığımızın bir ispatı olarak <laughs> burada duruyor. Vay be, dili çatallaştı, görüyor musunuz? İşte bu majik düşüncedir arkadaşlar. Majik düşünceyle bilimsel düşüncenin farkını da burada anlatmaya çalışıyorum.
Kan kustuk, kızılcık şerbettir dedik. Nar ekşisi döktük, bilimdir dedik.
Ne yapıyorsun? Evren? Lütfen çekmeyin. Ne deneyi yapıyorsun oğlum? Yeter artık, bırak ya.
Biraz da ıslatılmış tuvalet kağıdı silelim de şurası tam temizlensin. Bunları da yeniden artık ölçeklendireceğiz. O sabahın işi. Sabah gözümüz görür. Evet. Nispeten temizlendi. Kızıl yılan gitti. Belki kara yılan gelir, belki sarı yılan gelir, bilmiyoruz artık. Şimdi kod adı olarak <laughs> bala ne diyelim? Sarı yılan diyelim. Bu kızıl yılandı. Şimdi o bitti. Şimdi sarı yılan gelecek inşallah. Evet. Bu deneyi de daha müsait şartlarda önce şu balı süzerek şu petekli olmayan kısmına bir sürahiye falan alıp sürahiyi şuraya yakınlaştırıp dökerek onu da o şekilde yaparız.